Mesela bazıları şerefime namusuma ekmek çarpsın, Kur'an çarpsın, çocuklarımın başını yemin ederim. Geçenlerde biri, hocam hanımın başını yemin ederim. Dedim niye? Ondan kurtulmak istiyorum diyor. <laughs> La ilahe illallah. Biri de diyor ki kaynanamın başını yemin ederim. O kaynana gelsin kızını alsın sen gör gözünü. Ama yani bu gerçekten çok abes bir şeydir. Bu dindir. Rabbim Celle Celaluhu ne diyor? İşte sadece işte kendi şanına yakışır bir şekilde Allah yemin eder. Ama insanoğlu vallahi billahi tellahi yemin eder. Mesela kainatın Rabbine yemin olsun. Ama kalkıp şerefime namusuma şu bu kesinlikle bu caiz değildir. Hatta şirke giriyor. Yakulu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem men halefe bi gayrillahi fekad eş? Fekad eşrek. Allah'tan başkası yemin eden olan bir kişi şirke düşmüştür. وَمَنْ كَانَ حَالِفًا فَلْيَحْلِفْ بِاللّٰهِ. Kim yemin edecekse Allah adına yemin etsin diyor sallallahu aleyhi ve sellem. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ. Tamam. وَطُورِ سِينِينَ. وَطُورِ سِينِينَ. Tur, Tur dağıdır. Nerede? Doğru görüşe göre birçok rivayetler var ama doğru görüşe göre nerede? Mısır'da. Sina Dağı'nda. Ve Tur Sinin. Ve kellemallahu Musa teklima. Onun üzerinden Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'la orada konuştu. İşte Allah onun azametinin, kudretinin, büyüğünün ne kadar büyük olduğunu burada göstermek için ve Tur Sinin diyor. Sonra ve hâzel beledil emin. Bu emin olan beldeye. O belde hangisi? Mekke. Mekke. Ve hâzel beledil emin. Subhanallah. Allah Celle Celaluhu Mekke'ye yemin ediyor ve İbrahim Aleyhisselam'ın duası gereği bakın şu an Mekke'de hiçbir şey olmuyor ha. Maydanoz, tera hiçbir şey olmuyor.